Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok mutluyum. Kendime çok güzel oyuncaklar aldım. Anime kızlarıma bakın. Mavi saçlı, mor saçlı, bir de sarı saçlı. Böyle bir sürü kıyafetlerim var bakın. Şimdi hep beraber tek tek deneyelim. Hop. Ben bu elbiseyi çok beğenmiştim arkadaşlar. Hemen hop giydirelim. Şunu kaldıralım ki karışıklık olmasın. Ay düştü ya. Heh, oldu. Bence çok havalı oldu arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Hop. Bakın. Bakalım şu bebeğimize ne giydirebiliriz. Şöyle biraz uzaklaştıralım bunları. Hop. Şu şöyle kaysın. Evet. Bakalım mor saçlıya ne giydirebiliriz? Bence buna şu mor elbise çok yakışacak. Hop. Güzelliğe bakar mısınız? Sarı saç ya da şu eteği giydirelim. Acaba üst olarak ne giydirsem? Hemen şöyle bir bakalım bakalım nelerimiz varmış. Ay ya da etek giydirmeyelim. Güzel bir kıyafet beğendim. Şu maviyi giydirebiliriz. Nasıl oldu arkadaşlar? Ben çok sevdim. Hemen bakalım. Şimdi aksesuarlar. Şöyle bir asamız var. Hop. Asayı al. Çanta. Hemen şu maviliğe bir çanta verelim. Ay kayma. Evet, çantası da hazır arkadaşlar, bakın. Bakalım bakalım. Hemen bunun içinde şöyle bir ananaslı çantamız var. Onu da verdik mi? Tamamdır. Aa, saç aksesuarları unutmayalım arkadaşlar. Şu maviliğe şunu takalım. Şuna minik eldivenler. Ve bir eldiven daha. Acaba şimdi ne giydirsem? Şu yeşil elbiseyi çıkaralım arkadaşlar. Çok tatlı bir elbise beğendim çünkü. Hemen şu mini pembe elbiseyi giydireceğim. Hop. Bence çok güzel oldu. Hemen başka ne giydirebiliriz? Şöyle bir şapkamız var. Ay, bakın. Şapkayı da kafasına taktık mı? Tamamdır. Eline acaba nasıl bir çanta verebiliriz arkadaşlar? Aha, şurada çok güzel çilekli bir parfümümüz var. Hemen sıkalım. Tamam. Bunu sıktık. Aksesuar acaba arkadaşlar ayakkabı olarak da şuradan bakalım bakalım şu ayakkabımız var. Siyah, sarı. Hemen bunları bir alalım.
Tamamdır. Bakalım başka hangi ayakkabılarımız var? Diğer bebekler için arkadaşlar. Çünkü onların da ayakkabılarını giydirmem gerekiyor. Hop. Bu da tamam. Şimdi buna çanta nasıl bir şey verebiliriz? Bakalım. Bence bu minik çanta güzel olur. Hemen bunun eline bunu koyduk. Bakın. Şunu kıyafetini de değiştirelim arkadaşlar. Hop. Kıyafet olarak neyimiz varmış? Şu mavi mini elbise ona da. Hop. Mavi eldivenler. Ve aksesuar olarak da bunu takacağım. Hop. Çok şeker oldu ya. Bakalım şu mavi elbiseyi çıkaralım. Ona ne giydirebiliriz arkadaşlar? Şu aksesuarı da kafasından çıkaralım. Bence ona bu kırmızı elbise çok yakışacak. Hop. Şunu çekelim. Hemen şurada minik kırmızı ayakkabılar. Onları da giydirelim. Şunu da giydirelim. Kırmızı başlıklı kız gibi oldu arkadaşlar. Elbisesine bakın. Hemen size şöyle göstereyim. Şu kırmızı kurdeleli çantayı takalım. Hop. Elbisesi kaydı. Son olarak aksesuar arkadaşlar. Aksesuar çok önemli. Bakalım nelerimiz varmış. Şu kurdeleyi takalım bence. Çok da güzel olacak. Hop. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve daha fazlası için beni takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.